Kerim Bey merhaba.
Merhabalar.
Ee, Kerim Bey, PASVAK ne zaman, ne maksatla kurulmuştu? Ee, şu ana ne kadar e, kimlere hizmet veriyorsunuz?
PASVAK iki bin dört yılında kuruldu ve bu kurulduğunda ilk yemek amacıyla değil başka bir iş için kurulmuştu ama rahmetli Önder İzmirlioğlu'nun yemek projesini biz PASVAK e, alarak değerlendirdik ve onunla birlikte bu projeye ortaklaşa yemek e, vermek için yola çıktık. İlk Bağbaşı'nda otuz kişiyle başladık. Bağbaşı'nda kiralık bir mekandan yavaş yavaş büyüdük, büyüdük. Kendi imkanlarımızı yaptığımız işlerle. Sonra Bağbaşı'ndaki binamızın arsasını ve binanın olduğu yeri kendimiz yaptık. O dönemler bin bin iki yüz kişiye kadar yemek dağıtımını baş, başardık. Orada insanlara yemeklerini ulaştık ve orada e, sosyal faaliyetlerimizi devam ettirirken yolda giderken e, bu mevcut üzerinde bulunduğumuz arsayı sonra e, burayı da satın alarak belediyeyle takas yaparak buraya da kazandık. Projemizi yaptık. Şu anda bin sekiz yüz kişiye yemek vermek üzere yola çıktık. Üç, hedef üç bin kişi, şu anda bin sekiz yüz kişi yaklaşık ya, e, kişiye ulaşıyoruz her gün. Üç kap e, sıcak yemeğiyle birlikte, ekmeğiyle birlikte evlere ulaştırıyoruz. Ve bu e, Denizli'de bu yaptığımız faaliyetten dolayı Denizli halkı bu işi benimsedi. Biz de onlarla yaptığımız doğru yolda gittiğimizden dolayı bu her geçen gün büyüdü ve büyüyerek de gidiyor. Biz de bu dönem içinde e, farklı projelere de adım attık. İşte bunların içinde hayatta başkaları da var. Sosyal paylaşım ve on iki yaş çocukların eğitimini aldık. Yani onlara dedik ki PASVAK'la farklı e, insanların yaşadığı bölgelerdeki çocuklarla birlikte paylaşımı, onların yemek dağıtımını aldık ve onların da farklı farklı düşüncelerini zaman zaman aldık ve hiç beklenmedik e, sözler sarf ettiklerini gördük. Onun için PASVAK hakikaten e, yerinde Türkiye'ye örnek bir kuruluş oldu. Yaptığımız hizmet doğrudur. E, bu iş her geçen günde farklı projeler. İşte bugünkü yaptığımız paylaşım projesi de değişik, e, İmhan Hanım'ın sağ olsun onun katkıları da çok fazla. Geçen sene de bu projeyi tek başına yürütmüştü. Bu sene böyle bir proje yürütelim dedik. Yola çıktık amatör spor kulüpleriyle, işte spor il müdürlerimizle, Denizli'nin iş adamlarıyla paylaştığımızda bugünkü bu projeyi çıkardık. Amaç burada paylaşmak. Yani illa futbolumu derken de sonuçta bir kaleminizi paylaşabilirsiniz, bir selamınızı paylaşabilirsiniz, bir ne bileyim kameranızı, mikrofonunuzu. Sonuçta insanlar e, paylaşmayı öğrenmeli ki E, buradaki sorun e, bunu insanlara yansıtabilmek, yansıttığımızda da toplumdan uygun cevaplar almaktı. Ve bunu bugün başardık. Bu mutluluğu da bütün buradaki katılanlarla birlikte yaşadık. Ve sizlerin de bize katkı sağladığınız için herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, Kerim Bey, özellikle genç yaşta çocuklar var şu anda, küçük yaşta diyebileceğim çocuklara. Bunlar paylaşmayı bu yaşta öğrenmeleri açısından da önemli bir etkinlik olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii ki biz zaten Denizli halkıyla paylaşımı her gün yapıyoruz. Yemek vererek verdiğimiz evlere. Bunları da burada bu çocuklara da paylaşmanın e, tanıştırmak, onlarla bu mutluluğu işte bizim amatör futbol takımında oynayan çocuklarla bizim e, aşevi çocukları dediğimiz çocuklarımızı paylaşmayı öğretmiş olduk. En azından bugün de bu ilk bir adım paylaşmanın ilk adımını atmış olduklarını düşünüyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
E, valla zaman zaman projelerimiz devam etmekte. İşte e, halk eğitimde aşçılık okulumuz devam etmekte. Denizli halkıyla, derneklerle, kurumlarla herkese eşit mesafede beraber olmayı her zaman hedefledik. Farklı projelerde ortak projeler yapmak için hedefimiz bu. Bizim amacımız Denizli'ye daha iyi hizmet edebilmek. Sırf e, PASVAK olarak kapalı devre değil, bütün toplumdaki sivil toplum örgütleriyle iç içe paylaşmak, onlarla daha iyi projeler üretmek. Denizli'ye sosyal yönden katkı sağlamak için elimizde gelenin var gücüyle çalışmaktayız. Sizlere de teşekkür ederim. Sağ olun.